Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün hurma bahçemizdeyiz. Hurmanın durumunu anlatmak istiyorum sizlere. Şu anda ağaçlarımız bu şekilde. Geçen seneye nazaran şükür bu sene daha güzel. Dibini biçmiştik. Size bir video çektim. Yani aslında traktörle girip aralarını ızgara da yapabilirdik ama dallara zarar vermeyelim. Bir de toprak yapısını bozmayalım. Çünkü birkaç keredir salma sulama yaptık burada. Hani artık su yolunu buldu. Tekrar karıştırmayalım. Meyvelere zarar vermeyelim diye traktörle yapmamaya çalıştık. Bizim böyle bir ot biçme aparatımız yok. Hani ot biçme şeyi olsa hiç kenarlara gelmeden ortadan böyle bir kere giderek belki kenarını da biçerek giderdik. Önümüzdeki zamanlarda almaya çalışıyoruz. Buraya biçtik. Hem hurmayla ilgili bilgi vereyim. Hem de şu an ne yapıyoruz onu anlatayım istedim sizlere. Bizim benzinin tırpanımızı da yapmıştık. Bir yere kadar geldikten sonra tırpanın ucundaki misine çok güzel biçiyor, böyle toz haline getiriyor. O gidince belli bir yerden sonra elle yaptık. Zaten ondan sonra da otlanmış. Hurmaların durumu da bu şekilde. Çok fazla uzatıp vaktinizi almak istemiyorum. Hatta bazı dallar çok fazla olduğu için onu eğiyor. Böyle destek yaptık. Üzerlerinde böyle var. Şu anlık bunları tekleme yapmayacağız. Hani bazı aralarında iyi olmayanlar varsa belki onları ayıklarız ama bunun için teklemeye gerek yok diye düşünüyorum. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.